Bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa.
Otobana çıkarsan o adam seni siker.
Kuralları bileceksin.
Nerede ki otobana?
Oldu mu sorunlara, taşak biraz torunlara. Benim forma 10 numara. He, rütbeni bileceksin. Onlar konuştu, baba yaptı. Onlar ne derlerse desinler. Gezdik biraz seni gördük, senin triplerini yesinler. Senin kardeşi Faça Furkan, bastım size hem de ilk turdan. Hadi siktirin gidin buradan, senin gidişlerini yesinler.
Kapısı da yok amına koyayım. Kapısı Oteldeyim ben ha.
N'Golo N'Golo Kante, gülüşüm sahte sahte. N'Golo N'Golo Kante. Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola, salla kalça sağdan sola, sigaralar soldan sağa.
Poçi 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 pow. Çalar şarkı fonda poçi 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 pow.
Ananı sikeyim, nasıl gidiyor oğlum o? Sakın kaza yapma ha.
Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal. Beatler fonda kafam gibi bomba.
Ben yakalayamıyorum, o ne arabasıymış lan?
Hatunu gördüm dedim hayat onda. Poçi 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 pow. Cefret organize baba bomba. Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim.
Hop pazara.
Yıldız benim artık ben kayarım.
Nereye kayboldunuz ama?
Bu rapçiler harbiden de kep hep, o yüzden ben de korkmadım. Eller sağdan sola, salla kalça sağdan sola. Tüm Türkiye ses ver, ses ver. Sigaralar soldan sağa.
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa. He, kuralları bileceksin. Oldu mu sorunlara, taşak biraz torunlara. Benim forma 10 numara. He, rütbeni bileceksin.
Kaybetti şu an beni. Yakaladı.
<laughs> Polisin önüne çıkıyor amına koyayım her yerde. Polis var ya şu an delirdi.
Lan dur ananı.
Dur artık dur, ne yapıyorsun geri zekalı, dur artık dur.
Azıcık daha.
Durma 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 durma.
Yok dur artık.
Ya azıcık anlayışlı olsana.
Doja gider bu iş, dur artık.
Azıcık anlayışlı ol. Birazcık daha diyorum sana.
Lan yok diyorum ben de. Yaptığın şu an daha yüksek şeylere gider, haberin olsun.
Ananı sikerim.
Son kez uyarıyorum.
Aha siktir aa! <laughs> Ateş açacak, ateş açacak, kaç.